Merhaba, bugün elimizdeki kaynakları şöyle bir mercek altına alıyoruz. Konumuz yapay zeka ve tabii GelecekteBiziNeBekliyor sorusu. Amacımız da bu oldukça kapsamlı metinlerdeki en can alıcı noktaları senin için damıtmak. Belki çok da üzerinde durmuyorsun ama yapay zeka yani YZ aslında hayatımızda. Telefonunun yüzünü tanıması mesela ya da film önerileri, sesli asistanlar. Ama işin asıl şaşırtıcı kısmı YZ'nin ne kadar hızlı geliştiği. Artık sohbet ediyor, sanat üretiyor, hatta kod yazmana bile yardım ediyor.
Kesinlikle. Ve bu gelişim sadece hani bir kolaylık meselesi değil, çok daha dönüştürücü bir güç. Mesela sağlıkta bazı teşhisleri doktorlardan bile hızlı koyabiliyor. Eğitimde her öğrenciye özel, yani tam ona göre bir öğrenme deneyimi sunabiliyor. İş dünyasında verimliliği artırıyor. Bir de robotik tarafı var. İşte Boston Dynamics robotları falan inanılmaz yetenekler sergiliyorlar. Dronlar hayat kurtarıyor, robot iskeletler yürüme imkanı veriyor. Bütün bunların arkasında da sinir ağları, makine öğrenimi gibi teknolojiler var. Yani YZ deneyimlerden öğreniyor, devasa verilerden anlam çıkarıyor kendi kendine.
Anlıyorum. Teknoloji gerçekten baş döndürücü bir hızla ilerliyor. Peki kaynaklar ne diyor? Yani bu gidişat nereye? İnsanla makine arasında müthiş bir işbirliği mi doğuyor yoksa bir rekabet mi başlıyor? Kontrol kimde olacak sorusu yani.
İşte tam da bu noktada kaynaklarda belirgin bir gerilim var, korkular. Hani şu bildiğimiz senaryolar, makinaların kontrolden çıkması, bizi geçmesi, işlerimizi elimizden alması, Terminator, Matrix gibi filmlerden aşinayız zaten. Ama sadece kurgu değil, Elon Musk, Stephen Hawking gibi isimler de benzer endişeleri dile getirmişti. Özellikle bir risk var. Yanlış hedefe kilitlenme. Yani iyi niyette bir komut veriyorsun ama YZ onu hiç beklenmedik, hatta zararlı bir şekilde yorumlayıp uyguluyor. Bir de işsizlik meselesi var tabii. Sadece mavi yaka değil, beyaz yaka işlerin de tehlikede olabileceği düşüncesi bu korkuları körüklüyor.
Peki bu yanlış hedefe kilitlenme riski ne kadar somut? Kaynaklar buna değiniyor mu? Yani şu an mı endişelenmeliyiz yoksa daha çok geleceğe dönük bir şey mi?
Kaynaklar bunun şu an için daha çok potansiyel bir risk olduğunu söylüyor. Ama sistemler karmaşıklaştıkça, daha otonom hale geldikçe ciddiye alınması gereken bir konu olduğunu da vurguluyorlar. O yüzden kontrol mekanizmaları, etik ilkeler çok kritik.
Anladım. Diğer taraftan madalyonun bir de öbür yüzü var, değil mi? Metinler müttefiklik potansiyelini de güçlü bir şekilde vurguluyor sanırım. YZ'nin insanın yeteneklerini arttırması fikri.
Aynen öyle.
Kaynaklar YZ'yi daha çok bir kaldıraç gibi görüyor. İnsanın sınırlarını, yani zaman, bilgi, enerji gibi kısıtlarını aşmasına yardım edebilecek bir araç. Şöyle düşün, doktora teşhiste ikinci bir görüş, öğretmene her öğrenci için ayrı materyal hazırlamada bir asistan, mühendise karmaşık tasarımlarda bir ortak. Yani olay yerine geçme değil de birlikte ne başarabiliriz sorusu aslında. Hatta sanatçılar, yazarlar şimdiden YZ'yi bir araç olarak kullanmaya başladı bile. Belki de YZ o sıkıcı rutin işleri alacak ve bize daha fazla insan olmak için zaman tanıyacak. Yaratıcılık için, düşünmek için.
Bu işbirliği vizyonu gerçekten ilginç. Peki ya daha felsefi sorular? Makinalar bilinç kazanabilir mi? Yani hissedebilirler mi, düşünebilirler mi gerçekten? Kaynaklar bu derin konuya nasıl yaklaşıyor?
Evet, bu kaynakların da altını çizdiği en temel sorulardan biri, şimdiki YZ'ler ne kadar zeki görünürlerse görünsünler, aslında yaptıkları şeyleri anlamıyorlar. Daha çok devasa veri setlerindeki istatistiksel örüntüleri tanıyıp taklit ediyorlar. Bilinç dediğimiz şey sadece çok karmaşık bilgi işleme mi ortaya çıkar, yoksa işin içine biyoloji, öznel deneyim girmek zorunda mı? Bu hala büyük bir tartışma konusu, bilimsel ve felsefi. Ama eğer bir gün makinalar bilinç kazanırsa, o zaman haklar, özgür irade, sorumluluk gibi konularda çok temel etik sorularla yüzleşmek zorunda kalacağız.
Tüm bu umutlar ve korkular arasında YZ'nin toplumu şimdiden nasıl temelden değiştirdiğine de dikkat çekiliyor sanırım kaynaklarda. İş dünyası, eğitim, sağlık, hatta ilişkilerimiz bile.
Daha esnek hale geliyor, sağlıkta erken teşhis olanakları artıyor. Hatta sohbet botlarıyla kurulan ilişkiler bile yaygınlaşıyor. Ama bu dönüşüm beraberinde ciddi sorgulamaları da getiriyor. Güven, mahremiyet, gerçeklik algısı. Mesela şu deepfake meselesi. Yani yapay zeka ile üretilen aşırı gerçekçi sahte videolar, sesler. Gördüğümüze, duyduğumuza ne kadar güvenebiliriz sorusu çok ciddi. Bu yüzden teknoloji ilerlerken bizim etik anlayışımızın, farkındalığımızın da gelişmesi şart.
Anlıyorum. Yani sonuç olarak kaynakların işaret ettiği gibi gelecek aslında böyle hani önceden belirlenmiş bir şey değil. Daha çok bizim seçimlerimize bağlı.
Tam olarak bu. Kaynaklar YZ'yi ateşe benzetiyor. Çok güçlü bir araç. İyiye de kullanabilirsin, kötüye de, nötr. Onu hangi değerlerle donattığımız, hangi sınırları çizdiğimiz, nasıl kullandığımız, işte bunlar geleceği belirleyecek. Kontrolü kaybetme riski var ama bu kaçınılmaz bir son değil.
Bu nedenle de metinler sadece teknolojik bir devrime değil, aynı zamanda etik bir devrime de ihtiyacımız olduğunu söylüyor.
Çok önemli bir nokta bu. Yani sadece kod yazmayı bilmek yetmeyecek. Empati, sorumluluk, doğruyu yanlıştan ayırma becerisi. Bunlar da aynı derecede önemli hale gelecek. Şeffaflık, denetim, gizliliğin korunması, bunlar olmazsa olmaz.
Evet, yapay zeka bir nevi ayna gibi aslında. Biz ona ne verirsek onu yansıtıp büyütüyor. Eğer temelini iyilik, adalet, bilgi üzerine kurarsak, insanlığın en büyük sorunlarını çözmede en güçlü yardımcımız olabilir. Yani sonunda soru şu, yapay zeka ne olacak değil de biz insan olarak ne olacağız? Bu süreçte biz nasıl dönüşeceğiz?
O zaman kaynakların sonundaki o düşündürücü fikirle seni baş başa bırakalım. Gelecek öylece oturup bekleyeceğimiz bir şey değil. Gelecek bugünden itibaren hep birlikte yazdığımız bir hikaye. Senin hikayende yapay zekanın rolü ne olacak?